Borsa İstanbul, Erdoğan-Trump görüşmesinden gelen olumlu beklentilerin etkisiyle haftanın ilk günlerinde yükseldi. Ancak haftanın devamında risk iştahı sınırlı kaldı ve BIST 100 haftayı %1,27 değer kaybıyla tamamladı. Geçtiğimiz hafta ABD'de yapay zeka temalı hisseler güçlü seyrederken küresel piyasalarda temkinli fiyatlamalar dikkat çekti. ABD hisseleri yatırımcılarında iki türlü bakış açısı dikkat çekiyor. İlki ekonomide olası riskleri gözeten Fed güvencesi altında yapay zeka ve teknoloji temasıyla öne çıkarken diğer yatırımcı grubu ise ekonomik ve siyasi belirsizlikleri öne çıkarıp altına yönelmeyi sürdürüyor. Ayrıca ABD hükümetinin kapanıp kapanmayacağı da gündemde kalırken kapanması halinde makro verilerin açıklanmasının durabileceği ihtimali küresel siyasetin de fiyatlamalarda gündemde olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Yeni haftada yurt içinde öne çıkacak en önemli gündem Eylül ayı enflasyonu olacak. Bunun yanında işsizlik verisi, imalat PMI ve dış ticaret rakamları da izlenecek. Küresel tarafta ise ABD'den tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı kritik olacak. Ayrıca Avrupa'dan gelecek enflasyon rakamları da yakından takip edilecek. Ben Strateji Menkul'den Seçil Pelit, haftalık strateji ajandamızı kaçırmamak için bizi takip etmeyi unutmayın lütfen. Haftaya görüşmek üzere.